Merhaba arkadaşlar. Bayramın ilk gününden size bayram şekerleriyle merhaba diyoruz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bayram şekerlerini yemliyorum. Herkese hayırlı bayramlar. Kurban bayramınız mübarek olsun. Banyolarını yaptılar arkadaşlar. Şimdi de plajda güneşleniyorlar. Dün akşam uçurduğum dumanlı tepeli gelmemişti akşam arkadaşlar. Sabahleyin gelmiş, baktım. İki gün olmuştu bu kuş bana geleli. Demek ki artık alıştı. Acıkmış, çok yedi. Dedim artık gitti. Kaçak, kaçaklara değil de yabanilere karıştı herhalde dedim. Ama geldi. Sabahleyin baktım gelmiş. Hava sıcak, bugün uçurmuyorum arkadaşlar. Akşamüstü belki bir antrenman daha yaparız. Canavarlarla. Biraz da anaç güvercinlerimi çekeyim. Yavrularımıza bakalım. Yumurtalarımız var mı onlara bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Kafesim bu arkadaşlar. Orada bir tane yavrumuz. Bakın arkadaşlar. Bağdadi'nin yavruları da bunlar. Kuşlarımı yakından görün. Yumurtanın üzerinde yatıyor bu. Bu da yumurtanın üzerinde yatıyor. Nerede bir yavrumuz? Ha, altta yatıyor.